Evet. Sevindikli'den üniversiteye doğru biraz gazlayalım bakalım. Çakarlı bir araç diyor. Sollamalarda bu şekilde virajlı yollarda böyle geliyoruz sollama konumuna. Araca biraz daha yaklaşıyoruz. Görüntü aldıktan sonra, fırsat oluştuktan sonra hemen geçebilmek için daha yakına giriyoruz. Normal böyle görüş açık yerlerde daha geriden takip ediyoruz ama bu şekilde bak, fırsat oluştu, hemen geçebilmek için. Aynada gördüm, girdim. Görüntü kayboldu. Bunu sollayamam tek seferde. Bir görüntü daha alırsam onu da geçeceğim. Baktım. Evet, şimdi. Şimdi gaz kapatıyorum. Limit noktası yaklaşıyor çünkü. Geldim. Köpeğe dikkat. Hemen yeni konuma doğru. Hemen yönlendirme, yeni konum. Gaz, destek gazı, destek gazı, destek gazı. Gaz kapat. Fren yapmamak için şimdiden gaz kapattım. İçeri baktım. İçeriden aldım çünkü yeni konum bu tarafı gerektiriyordu. Açtım. Şimdi destek gazı başladık. Girdim içeri.
Kaldım dışarıda. Tekrardan sağ viraj. Geldim. Sağ viraj tekrar. İçeri gitmiyorum. Kaldım. Şimdi sol viraj, yeni konuma geliyorum. Geldim. Yol temiz. Baktım içeri, araç yok. Yeni viraj sağ olduğu için biraz içeriden döndüm. Evet, tekrar şimdi sol viraja ama gördüm, sağa gitmiyorum içeri. Sağ viraja göre geldim. Tekrardan sol viraj için geldim bu sefer dışarı. Baktım içeri. Ver destek gazını, ver destek gazını, aç. Limit noktası çok uzaklaştı. Devam. Limit noktası uzadınca ben de uzayabiliyorum. Limit noktası yaklaşıyor. Kapat. Şimdi yürümeye başladı. Aç. Evet, biraz tepe üstü durdum. Zemini gördüm, köpeği gördüm. Dışarıdan köpeğin yola koşması ihtimaline karşılık gazı kapatıyorum. Tepe noktası, viraj tabelası, araç frene basıyor. Birçok emare var gaz kapatmama dair. Gördüğünüz gibi nasıl keskinleşti. Gaz kapatmasaydım karşıya giderdim. Bu emareleri değerlendireceksiniz. Emareleri değerlendirmiyorsanız gazlamayacaksınız. Şimdi tekrardan araca yaklaşacağım. İlk görüntü aldığım yerde aracı geçmek için sollama konumuna doğru hareketleniyorum şimdi. Yeterli değil ama yine de yaklaşıyorum araca. Biraz böyle sollama konumuna geleceğim. Planlayacağım. Kör nokta var, geçemem. Burada da geçemem. Ama yine yaklaşıyorum. Araç da gerçekten güzel tempoyla gidiyor. Geçmem gerekmeyebilir ama geçeyim. Köpek var yolun kenarında. Aracı gördüm aynı anda. Evet. Frenle istediğimize düştüm bir anda. İçeri bakıyorum. Zeminden endişeliyim. Agresif gaz vermiyorum. Şimdi tekrardan içeri baktım. Verdim destek gazını. Ta ilerideki sağ viraj tabelasını gördüm. Biraz gaz açtım. Gidiyorum tepe noktasına içeriden. Sağ teker izinden girdim. Gaz kapattım. Tepe noktası, limit noktası yürüyor ama biraz tepe noktası gibiydi. O yüzden kontrollü gittim. Tekrardan açtım gazı. Evet, bakıyorum limit noktası gitti. Şimdi geldim sağ viraja göre yeni konuma. Bakıyorum limit noktası akıyor. Gidebilirim, gidebilirim, gidebilirim. Açtım gazı, gidiyorum. Tekrardan gaz kapattım. Limit noktası yürüyor şu an. Hızım uygun. Ama hızlanmıyorum da. Koruyorum hızımı. Şimdi ileride ta sol virajı gördüm. Yeni konuma hareketlenirken bir yandan gaz kapattım. Keskinleşiyor. Bariyerin gidişinden anladım. Evet, geldim. Şimdi şöyle neredeyse 90 derecelik dönüş var. Gaz kapattım. Döndüm, döndüm, döndüm. Hafif frenden destek aldım. Araba geliyor mu diye baktım. Verdim motoru içeri vücudumla beraber. Döndüm. Yeni konuma doğru gidiyorum. Şimdi gaz kapattım. Tehlikeli viraj işareti, arabalar.
Bizim şeritten dönebilir köpekler. Şimdi artık burada çok yatırmadan kontrollü bir dönüş gerçekleştiriyorum. Evet. Şuradan giderken ne yaptım? Şuraya kadar baktım. Bak ta oradaki gelen tırı gördüm. Yani ilk karşılaşacağım araba büyük ihtimalle beyaz önlü, beyaz makinist olan, yani ön tarafı beyaz olan bir tır. Daha şimdiden yukarıdayken gördüm onu. Bak ne yaptım? En dışa geldim. Tırla geçeceğiz çünkü yan yana biraz sonra. Motor geldi ondan önce. Araba onu sollamış. Tırla yan yana geçtik. Bu tırı gördüm ta yukarıdan. Kuşlara dikkat, köpeğe dikkat. Gaz kapatarak geldim. Baktım. Yeni konuma geldim. Küçük köpeğe dikkat. Hafif fren yaptım. Gelen araç var mı? Baktım. Gelen araç var. İçeriden dönüyorum. Viraj içerisinde ona çok yakın kalmamak için. Hem de yeni konuma geldim. Tekrardan aç gazı, yeni konuma geldim. Yeni konum sağ viraj, sol konumdayım. Bakıyorum, yine arıyorum ileriye doğru. Temiz. Biraz içeriden döndüm çünkü niye? Sol viraja geleceğim. Konum almam daha kolay olsun. Köpek. Köpekten uzak geçiyorum. Bir köpek daha. O köpekten de uzak geçiyorum. Gelen var mı? Baktım, kontrol ettim. Beyaz arabadan güvenlik balonu bırakarak döneceğim burayı. Yönlendirmelerimiz ani değil, akıcı. Arkadan izleyen birisi bizim konum değiştirdiğimizi fark etmeyecek bile. Yolun ortasında köpekler. Gaz kapattım. Araç da gelebilir. Karşı şeridi hafif kullandım. Araç yok. Devam. Tekrardan geldim. Yeni konum köpeklerden güvenlik balonu, yeni gelen araç yok. İçeriden dönebilirim. Zaten sağ viraj oldu. Köpekler peşime koştu ama zaten önlemimi almıştım. Gaz kapattım. Şimdi açmaya başladım. Aç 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 aç. Evet, yeni konuma gelirken bir de kafamı kaldırıp ileride araç geliyor mu ona baktım. Döndüm. Beyaz araçtan uzak geçeceğim. Zaten benim şeridimde, gördün mü? Bunları öngörerek gidersen sorun yaşamazsın. Tekrardan geldim ve bitirdim. Ve üniversitenin oraya geliyorum. Yerleşimin olduğu yere geliyorum. O yüzden tatlı tatlı şimdiden gaz kapattım ve gazlama modundan rolanti moduna doğru geçtim. Park eden arabalar, insanlar vesaire. Girdik artık meskun mahalle. 50. Artık hızımız 50. Biraz sonra yol bölünmüş yol gibi olacak. Yine yerleşim olacak ama en azından hızlı bir yol olacak. Akışı hızlı bir yol olacak. Çıkan arabaya dikkat, köpeklere dikkat. Çıkan araba önüme çıkabilir mi? Gördü beni. Gördüğünüz gibi tekerleğin zaten doğrultusundan bu şeride gelmeyeceğini, o şeritten devam edeceğini bana anlattı. Kavşağı kontrol ettim. Gelen var mı, giden var mı kontrol ettim. Şimdi yavaş yavaş bölünmüş yola dönüştü. Yaya geçidinde geçtim. Şu otobüs duraklarına kadar yavaş yavaş gaz arttırıp otobüs duraklarının oradan biraz daha hızlanabilirim eğer sol şerit boşsa. Attım dördüncü vitese, rahatladı motor. Attım beşinci vitese, rahatladı motor. Minibüsten uzak geçtim. Verdim gazı, devam ediyorum. Şimdi biraz hızlanabilirim.
Evet. Biraz gaz kapattım. Tehlikeli viraj tabelasını şimdiden görmüştüm. Biraz önceden beri şu tehlikeli virajdan bahsediyorum. Bakıyorum, limit noktasına göre karar veriyorum. 4. vitesi iyidir. Yattım, dönüyorum. Çok kenara gitmiyorum. Kenarlar kirli olabilir. Boyaların üstünden geçmiyorum. Geldim. Boyaların üstünden geçmiyorum. Şu ok işaretlerinden bahsediyorum. Şunlardan bahsediyorum. Bunlar kaydırabilir her an. O yüzden onlara da dikkat ediyorum sürerken. Viraj dönüş çizgilerimi onların üzerine denk gelmeyecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Kavşak var, yavaş. Şu mavi arabayla kavşakta aynı anda yan yana kalmamam lazım. Mavi araba birden içeriye girebilir mi? Karar verebilir mi? Verebilir. Ya da beyaz araba çok yavaş olduğu için birden şerit değiştirebilir mi? Değiştirebilir. Bunların hepsini analiz ederek burada gazlayıp gitmiyorum artık. Aynayı kontrol ettim buradan gireceğim için. Onları geçip girsem de aynı, onların arkasından girsem de aynı. 3 saniye bile kazandırmayacak bana. Mavi araba zaten düz devam etti. Beyaz arabayı geçmek için biraz sonra planlama yapacağız. Vitesimi azalttım. 3. vites yeterli. Girdim içeriye. Beyaz araba fren yapıyor. Arabalar virajları daha yavaş dönerler motosikletlere göre. O yüzden ben de bir arabanın arkasında olduğum için şu anda artık motosiklet gibi viraj dönmeyeceğiz. Araba hızında döneceğiz. Çünkü motosiklet gibi dönersem yapışacağım arkasına. Mesafemi koruyayım. Sonra hızlanır geçerim onu. Şimdi iki şeride dönecek. Beyaz araba üstüne doğru geliyor. Bu gri arabada bir sakatlık var. Uyardım, geçtim. Beyaz araba ya telefonla oynuyor ya kafası dalgın. Sağ şeritten sol şeride doğru kaydı. Zaten önümüzdeki beyaz araba da tedirgin oldu ondan. Ben de geçerken o yüzden uyardım kendine gelsin diye. Beyaz arabaya geçeceğim. Ona da bir uyarı. Çünkü sol şeritte giden bir araçtı. Sağ şeride geçti. Tekrar sol şeride çıkabilme ihtimali var mı? Var. Kendimi belli ettim. Biraz gazı açtım. Tepe üstüne geliyoruz. Arkasından ne çıkacağını bilmiyorum. O yüzden gaz kapattım. Zemini gördükten sonra devam edeceğim tekrardan. Kavşak var. Bu büyük aracın ne yapacağı belli değil. Kavşağa girebilir. O yüzden yavaş. Onunla aynı anda kalmıyorum. O geçtikten sonra arkamı da kontrol ettim. Hızlandım. Şimdi geçtim onun yanından. Kavşakta onunla aynı hizada kalmadım. Ya birden kavşağa dönmeye karar verirse. Motorculara dikkat. Artçılı bir motosikletin yanından geçiyoruz. Uzağından geçtik. Devam. Beyaz araba frenleri yanıyor. İçeri girecek büyük ihtimalle ama bu tarafa kaçar mı kaçmaz mı? Baktım. Girmedi. Frenlerini şimdi bıraktı. Gereksiz bir frenleme yapmış. Olsun. O frenleme yapıyor. O yavaşlıyorsa ben de yavaşladım. Devam. Hızımız yüksek. Şimdi kapattım. Niye? Yine aynı mantık. Tepe üstü. Arkasından ne çıkacağını bilmiyorum. Zaten tabelalar var. Giriş bir anda sağa. İşte motorcu çıktı mesela. Ben çok hızlı gitsem o motorcu da buradan karşıya gitse istenmeyen sonuçlar olabilir. Beyaz araba uzak. Motorcudan uzak geçeceğim yine de. Motorcuya bir Uyarı bile yapabiliriz. Yaptık, geçtik. Şimdi tehlikeli viraj tabelası var ama limit noktası niye yavaşlıyor? Anlamsız. Ama gözüm yine ona bir gitti. Hareketini izlemek için ona bir odaklandım. Viraj tabelası var ama limit noktası yürüyor. Tehlikeli viraj değil aslında burası çok fazla. Belki kaygan havalarda tehlikeli oluyordur. Yağmurlu havalarda tehlikeli oluyordur. O yüzden koymuşlardır. Benim için bir tehlike arz etmiyordur. Limit noktasına güveniyorum çünkü ben limit noktasını okuyorum. Gaz kapattım, zemin gözükmüyor. Gaz kapattım, zemin gözükmüyor. Tabelalar var, giriş var. Gördüğünüz gibi araba çıktı. Yani buradan yardırıp gitmiyoruz. Bir araba daha geliyor. Uzağım ondan. Ondan önce geçtim. Devam. Tehlikeli viraj işareti var. Bir tane motorcu var. Bakıyorum tehlikeli değil çok viraj. Yani benim için olduğum hızda çok tehlikeli bir viraj değil. Limit noktasına bakarak karar veriyorum buna. Şimdi burası sağa dönüş ama en sola gitmiyorum. Çünkü zaten olduğum hız, gördüğüm mesafe benim için yeterli. Görüşü arttırmak için gitmeme gerek yok. Burada artık güvenlik için konumlanıyorum. Diğer taraflar biraz daha pis olabilir. Yol kenarları, refüj kenarları biraz daha pis olabilir. O yüzden şeridimin ortasından gidiyorum burada. Aracı geçeceğim. Aracı geçtikten sonra sağ taraftan giriş yapacağım Başiskele tarafına doğru. Geliyorum. Aynamda gördükten sonra şerit değiştirdim. Öndeki beyaz araç ve arkasındaki kahverengimsi araç benimle aynı yere girdiler. Tek şeritli bir yol. Yanlarından yatarak geçmek istemediğim için gaz kapattım. Yaklaşıyorum araca şu anda. Hala yaklaşıyorum. Trafik çok yoğun. Bu yoldan çok fazla katılan var. Daha doğrusu biz onlara katılıyoruz ama çok fazla gelen var diyeyim. O yüzden baktım. Geriye doğru can kurtaran bakış yaparak şeritteki yerimi aldım. Buradan da uzaklaşarak geçtim. Şimdi artık trafiğin içine girdim ve gaz kapattım. Bu sürüşte böyle olsun. Şehir içinde sürüşle alakalı başka videolarda konuşuruz. Videoyu da çok uzatmayalım. İzlenirliği yüksek olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.